Sevgi'ye yaklaşık bir ay önce labioplasti dediğimiz dış genital bölgede estetik bir müdahale yaptık. Bugün kontrolüne geldi. Ben içeride kontrolünü yaptım. Gerçekten çok güzel olmuş ama ondan da bize gelirken tereddüt yaşayan, bu işlemi yaptırmak için sıkıntıları olan, tereddüt yaşayan hastalara kendi düşüncelerini paylaşsın istedim. Evet Sevgi, sen öncelikle gelirken neler düşünüyordun, şimdi neler düşünüyorsun?
Gelirken açıkçası bir tereddütteydim. İşte nasıl olacak, nasıl geçecek? Ondan sonra zaten o görüntü, o rahatsızlık bayağı beni psikolojimi bozmuştu.
Değil mi?
Evet ama şimdi çok mutluyum.
Hı hı.
Çok güzel geçti ameliyatım.
Hı hı.
Ameliyat sonrası da çok güzel geçirdim. Hiç yani bir zorluk çekmedim.
Hı hı. Evet.
Bir ağrım olmadı.
Ay çok güzel.
Ağrı kesicini ben hadi ilk gün diye bir içtim.
Hı hı.
Bir ağrı sızıntı şey olmadığı için, sızlama da olmadığı için.
O çok güzel. Ay çok güzel. Hı hı.
Hani pansumanlarımı da çok düzenli bir şekilde yaptım.
Tabii.
Üçüncü günü zaten iş hayatıma döndüm.
Hı hı.
Yani kimse anlamadı bile. Yürüyüşümde de bir şey yoktu.
Sıkıntı yoktu.
Sıkıntı yoktu.
Hı hı.
Ondan sonra yani görenler evet şaşırıyordu. Hani sen bir şey geçirdin nasıl?
Bir ameliyat geçirdin ama hani hiç ameliyatlı gibi değilsin.
Evet bir ameliyat, bir operasyon geçireceğim dedim.
Hı hı.
Nasıl? Gayet iyiyim dedim yani bir problem yok dedim.
Hı hı.
Çok güzel geçti evet.
Hatta sen içeride şeyden de bahsettin. Daha önce bu şekilde operasyon olmuş yakınlarım vardı.
Evet, evet.
Ama onlar zor bir süreç geçirdi.
Kardeşimin arkadaşının bir ablası olmuş ki ablası da yani benle yaşıt.
Hı hı.
Belki de benden bir iki yaş küçük falan. İşte beni de duyunca çok şaşırdılar. Arkadaşı beni görünce hani abla nasıl sen böyle duruyorsun?
Hı.
Benim ablam bir hafta sünnet olmuş gibi gezdi dedi, zor atlatıyor dedi.
Hı hı. Zorlandı. Hı hı.
Ben yani bırakın ilk günü hadi dedim ameliyat operasyon geçirdim uzanayım işte dikkat edeyim gibilerinden doktor böyle yani siz böyle dediniz dikkat edeyim gibilerinden ama yani bir problem yaşamadım.
Hı hı. Hı hı. Tabii. Ondan sonra rahattın. Çok sevindim.
Çok sağ olun. Elinize sağlık, emeğinize sağlık.
Estağfurullah.
Çok hem görsel olarak çok iyiyim.
Hem görsel olarak iyiyiz, değil mi? Öncemizi gördük.
Evet, öncemi de gördüm. <laughs> Yani şaşırdım kendime bile.
Değil mi?
Evet, çok güzeldi yani.
Artı fonksiyon olarak da çok daha rahat.
Evet, çok güzel.
Günlük yaşantı şimdi çok daha rahat, değil mi?
Evet, daha rahat. Evet, aynen.
Hijyenik anlamda daha rahat, kıyafetlerimizi.
Evet, vajinal enfeksiyon görüyordum sık sık. Yani artık bıkmıştım. Doktor ikide bir antibiyotik, işte fitil.
Hı hı. Hı hı.
Hani her gidişimde enfeksiyon olmuş, işte bir akıntı.
İlaçları kullan, tekrar gel.
Evet, ilaçları kullanıyorum. Tekrar gel. Aa, birkaç ay sonra bir daha aynı şekil.
Tabii.
Yani artık dedim buna bir çözüm bulmam lazım. İyi ki de sizi bulmuşum hocam.
Aa, teşekkür ederim.
İyi ki de sizi tanımışım. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Hı hı. Estağfurullah, çok sevindim.
Elinize sağlık. Sizin gibi doktorlar hep yanımızda olsun.
Çok sevindim. Ay inşallah. Teşekkür ederim bu düşüncelerin için Sevgi.
Evet yani cidden bunu inan rüyamda sizi akşam gördüm.
Gerçekten çok teşekkür ederim. Ay, Hayır olsun.
Bugün gelecektim ya, sizi akşam rüyamda gördüm.
Hı hı. İyi, çok güzel, sevindim.
Ondan yani o kadar mutlu etmişsiniz ki beni, artık böyle rüyama girdiniz.
Hı hı. Değil mi? İnsanları hem aslında psikolojik anlamda biraz zorluyor, özgüveni zorluyor, günlük yaşantıda zorluyor ama şimdi çok daha rahat ediyorsunuz.
Evet, evet. Evet, özgüvenim yoktu. Evet, çok daha rahatım.
Süreci rahat geçirmenize çok sevindim. Sonuçtan memnun olmanıza çok sevindim.
Evet, çok rahat geçirdim yani.
Ayrıca bu konuşmayı bizim için, hastalarımıza en azından, hani onları da
Bence hiç düşünmesine ben geç kaldım bile.
Değil mi?
Yani keşke dedim.
Evet.
Yani çok geç kalmışım.
Her yaptığım hasta bunu söylüyor. Hocam bunu neden daha önce yapmadık?
Evet yani ama hocam yoktu da çok çok böyle biraz böyle.
Ya biraz işte sosyal medyayla veyahut işte internet kullanımının artmasıyla beraber bu tür işlemlerin yapıldığından haberdar oluyor insanlar.
Evet. Ha evet, yoktu yani. Evet yani.
Sadece estetik olarak bakmamak gerekiyor. Hem günlük yaşantıda, işte aile hayatında hepsinde insanlara çok daha olumlu yönde etkisi var bu tür operasyonların.
Evet. Bence bu estetik değil.
Hı hı.
Yani bence bu olabilecek bir şey yani.
İhtiyaç. Hı hı.
Evet, ihtiyaç yani.
Evet, evet.
İnsanın psikolojisini düzeltiyor yani. Ben çok memnunum. Keşke daha erken yaptırsaymışım, sizi erken tanısaymışım.
A. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol Sevgicim. Bu röportajı da verdiğin için de çok teşekkür ederim.
Ne demek, ne demek, ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.